Senin fitneni biz yutacağız değil mi? Günü gelecek, günü gelecek, senin fitnelerini senin başına geçireceğiz. Sen edebini sakınmıyorsun. Amerika arkamda, Avrupa arkamda diye efendim kendini dev aynasında görüyorsun değil mi? Bir Türk'ün yumruğunu bir kere daha yersen bu sefer hiç nefes alamayacaksın. Ama zaferin sırrını unutmayın. Zaferin sırrı imanımıza sımsıkı sarılmak, imanlı ahlaklı olmak ve birbirimize sımsıkı